Ha, İlker gel.
Hoş geldiniz, sağ olun. Hoş geldiniz gençler. Sağ olun. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Sayın Belediye Başkan adaylarımız ve yüreğinde memleket
Bizim yönetim anlayışımızda durmak yok. Kendini tekrar etmek yok. Hep daha iyisi, daha ilerisi ve daha fazlası var. Bizler yola çıkarken bu yüzyılı emeğin, üretimin ve çalışmanın yüzyılı yapacağız demiştik. Dün olduğu gibi bugün aynı hassasiyetle gelecek yüzyıla, başta çalışma hayatı olmak üzere her alanda vatandaşıyla, halkıyla iç içe olan, kronik hale gelen ne kadar sorun varsa bunları tek tek çözen bir yönetim anlayışına sahip olduk. Cumhur İttifakı olarak Cumhur'un, yani sizlerin gösterdiği istikamette yürüyoruz. Tabii ülkemizin gücü, kıymetli kardeşlerim, büyük ölçüde yerel yönetimlerimizin gücünden geliyor. Kalkınma yerelden başlar hakikatine istinaden yerelde ne kadar güçlü olursak genel icraatlarımızın da o derece güçlü olacağına inanıyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetim vizyonu da belediyecilikten geliyor. Gelecek hedeflerimizin en büyük teminatı bu açıdan Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzati kendisi ve AK Parti hükümetleri olarak şimdiye kadar gerçekleştirdiğimiz eser ve hizmetlerimiz. Biz tüm dünya ülkelerinin iflas bayrağını çektiği pandeminin zor şartlarında dahi büyümeyi başarabilmiş bir ülkeyiz. Ülkemiz son yıllarda istihdam rakamlarında tarihin en yüksek seviyesine de ulaşmış durumda. Bunu sizlerin gösterdiği direnç ve dayanıklılık sayesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK kadroların vizyoner bakış açısı sayesinde başarabildik. Binlerce şükür.
Arkasından gelen asrın afetinde de yine tüm ülkelere örnek olacak bir dayanışma örneği sergilediniz. Birlikte ne kadar güçlü olabildiğimizi dünyaya bir kez daha gösterdik. Bu vesileyle Afyonlu kardeşlerimize, her birinize depremde gösterdiğiniz bu dayanışma için şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun. Değerli hemşehrilerim, bu yıl Türkiye Yüzyılı'nın başladığı bir yıl olacak inşallah. Türkiye Yüzyılı başlarken öncelikle bizi engelleyen ve başarısızlığımıza neden olan tüm engellerden kurtulmamız gerekiyor. Eskişehir'in ve sizlerin kaybedecek bir 5 yılı daha yok. Ben sizlerin ve Eskişehirli hemşehrilerimin 31 Mart akşamında bu farkındalıkla sandığa gideceğinize yürekten inanıyorum.
Bizim şey sendikası çalışan var ya, onu da EYT diyorum, EYT diyorum.